Bu arada elbisen çok güzelmiş.
Masa uygun mu? Oturabilir miyiz?
Çok heyecanlı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oh. Adam amma tıraş losyonu sürmüş.
Çekilir misiniz lütfen? Lütfen.
Bu kız masada en düşükten bahse giriyor. Neden hep ona bakıyor? Terry, bandı geri sar. Masaya gelmesi için sinyal gönderip göndermediğini görelim.
Artık bant kullanmıyoruz eski dostum. Dijital oldu.
Önemli değil Terry. Geri sar. Tamam, tamam. Masada en düşükten oynuyor ve biraz sonra bir şeyler yapıyor. Elini kaldırıyor, başını kaşıyor. İşte orada. İşte sinyal. Gördün mü? Ona sinyal gönderdi. Şimdi masaya gelecek. İnan bana birlikte çalışıyorlar.
Güzel.
Bunu yapabilecek bir bilgisayar göster.
Bana tanıdık geldi. Seni tanıyorum değil mi?
Hiç sanmıyorum.
Öyle mi? Aa tabii. Tıpkı Yağmur Adam'daki o tipe benziyorsun.
Öyle mi? İnsanlar beni hep Tom Cruise'a benzetirler zaten.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Hayır hayır, diğeri. Adı neydi? Şu özürlü. O filmdeki Vegas sahnesini sevmiştim. O özürlünün Blackjack'i kazandığı sahne. Tıpkı ona benziyorsun. Yine de şunu hiç anlamıyorum. O kadar özürlü biri nasıl olur da o kadar çok kazanabilir? Hı? Hey Jeffrey, onun kardeşi başka bir anneden.
Evet.
O özürlü nasıl o kadar kazanmıştı?
Biliyor musunuz? Bence siz...
Tamam, çek ellerini üstümden.
Ne yapıyorsun?
Gerekmezdi.
Seni küçük velet! Bırak beni, bırak! Bırakın!
Şansı dönmeye başladı dostum.